bin dokuz yüz otuz iki yılında hizmet vermeye başlayan Samsun Kalın Demiryolu Hattı, Ulaştırma Operasyonel Programı kapsamında yenileniyor. üç yüz yetmiş sekiz kilometre uzunluğundaki Samsun Kalın Demiryolu Hattı'nın modernizasyonu projesi Avrupa Birliği hibeleri ile Avrupa Birliği sınırları dışında gerçekleştirilen en büyük meblağlı proje olma özelliğini taşıyor. iki yüz altmış beş milyon avro bütçeli proje, Türkiye Cumhuriyeti kaynakları ve İPA bir fonu kapsamında Avrupa Birliği hibeleriyle finanse ediliyor. Toplu yolcu ve yük taşımacılığı yapılacak hatta binlerce işçi zemin iyileştirme ve balast serimi çalışmaları yapıyor. Tüm demiryolu hattı yenileniyor ve daha süratli trenlere uygun raylar hat boyunca döşeniyor. Onlarca tarihi köprü ve tünelin rehabilitasyonları da proje kapsamında gerçekleştiriliyor. Tek yönlü hattın kapasitesi yükselirken operasyonel ortalama hız da artıyor. Karadeniz'i İç Anadolu'ya, Kurtuluş Savaşı'nın iki simge kenti Samsun ve Sivas'ı birbirine bağlayan bu büyük cumhuriyet hayali seksen beş yıl sonra aynı azim ve inançla Türkiye'ye ulaştırma alanında yine eşik atlatacak bir proje olarak hayata geçiyor. Tarihin izinde döşenen raylarla yine bir hayal çelikten bir gerçeğe dönüşüyor.